Biyoloji sorularımıza bakalım arkadaşlar. Ee, popülasyon ekoloji, ekolojisi ile alakalı bir e, soru karşımıza çıkmış. Demiş ki soruda popülasyon ekolojisi ile ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Popülasyonlardaki birey sayısı taşıma kapasitesine yaklaştıkça azalan çevre direnci ile popülasyon büyüklüğündeki artış hızı en yüksek düzeye ulaşır. Şimdi evet, yüksek bir düzeye popülasyondaki birey sayısı işte taşıma kapasitesine yaklaştıkça artar. Hız yüksek olur ama burada azalan çevre direnci değil, aksine taşıma kapasitesine ulaşınca çevre direnci en yüksek halindedir. Yanlış olan A seçeneğinde verilmiştir ama diğer şıklarımıza da bakalım. Popülasyonların coğrafik sınırları içerisinde bireylerin yerleşme biçimi popülasyonun dağılımını oluşturur. Doğru, işte kümeli dağılım, e, dağınık yerleşim, dağınık dağılım gibi ya da düzenli dağılım gibi farklı dağılımlar vardı. Popülasyonun yerleştiği alanın özellikleri, sahip olduğu besin kaynakları, ısı, ışık, nem, tür içi, türler arası, arası rekabet gibi etkenler popülasyon dinamiğini belirler. Evet, doğru. Türlerin bulunduğu habitat içerisinde sahip olduğu veya yapmak zorunda olduğu bütün görev ve sorumluluklar ekolojik niş. Evet, ne demiştik? Niş eşittir iş demekti. Belirli bir bölgeye yerleşmiş olan bir popülasyonda popülasyonun belirli bir zamanda bulundurabileceği en fazla birey sayısına taşıma ya da taşma kapasitesi olarak da kullanılır arkadaşlar. Evet, bundan sonra çevre direnci maksimuma çıkar ve belli bir oranda birey sayısında azalmalar meydana gelebilir. yirmi dokuzuncu soruya geldiğimizde arkadaşlar, İnsanda iskelet sistemi aşağıdaki görevlerden hangisinin gerçekleştirilmesine etkili değildir? Kas ve eklemlerle hareketi sağlar. E, evet, bu doğru. Kalsiyum depolama gerektiğinde hormonal uyarı ile kana kalsiyum vererek kan kalsiyum düzeninin ayarlanmasına. Evet, kalsiyumun fazlası e, iskelet sisteminde bulunan endoplazmik retikulumlarda depolanır, ihtiyaç halinde tekrar kana verilir. Yapısındaki kemikliğinde kan hücrelerini üretme. Evet, kırmızı kemikliğinde al yuvarlar, işte sarı kemikliğinde ak yuvarlar üretiliyor. Glikozun fazlasını glikojen şeklinde depolayarak gerektiğinde vücudun glikoz ihtiyacını karşılama. Ee, Burada böyle bir görevi yoktur arkadaşlar. Glikozun fazlası karaciğerde ve kaslarda depolanır. Yani iskelet sistemi elemanlarında olan elemanları olan kemiklerde e, ya da kıkırdakta glikoz ve e, glikojen depolama gibi bir durum söz konusu değildir. Bazı iç organların mekanik etkilerden, fiziksel etkilerden yani dış etkilerden korunması yine evet iskelet sisteminin görevidir. otuzuncu soruya geldiğimizde arkadaşlar, mutluluk hormonu olarak bilinen serotonin hormonu mutlu hissetmemizin yanında iştah ve uykunun da düzenlenmesini sağlar. Serotonin eksikliği insanlarda depresyona sebebiyet verebilir. Bu yüzden depresyon tedavisinde kullanılan ilaçlar serotonin hormonu seviyesini arttırmaya yönelik etki gösterir. Serotonin salgılanması güneş ışığında artarken, şuranın altını çizelim bakın, kapalı ve karanlık yerlerde azalır. Beslenme alışkanlıkları da serotonin salgısını etkiler. Karbonhidrat ağırlıklı bir yemek insülin salgılanmasını uyarırken serotonin hormonu da geçici olarak çok miktarda salınmasına sebebiyet veriyormuş. Çikolatada bol miktarda bulunan triptofan isimli amino asit de serotonin yapımını arttırarak mutluluk verir. Fakat yiyeceklere bağlı bu mutluluk geçicidir. Çünkü serotonindeki geçici artış bir süre sonra azalır ve gözlerimizin gözlerimiz yine karbonhidratlı gıdalar arar. Böylelikle ortaya çıkan atıştırma alışkanlıkları şişmanlamaya sebebiyet olur. Stresin etkisiyle beyindeki serotonin miktarı azalır. Daha fazla serotonine ihtiyaç duyulduğu için stresli zamanlarda yine atıştırmalar başlar. Bu da insülin hormonu salınımını ve beraberinde serotonin salınımını arttırır. Genel bilgimiz bu şekilde. Verilenlere göre hangi yorumlar yapılabilir demiş. İnsülin ve serotonin miktarının kontrol altına alınması sağlıklı kilo verme için gereklidir. Doğru. Burada e, serotonin miktarı düşünce bakın ne oluyormuş? Karbonhidratlı gıdaların alınımı artıyormuş. Böylelikle şişmanlamaya sebebiyet veriyormuş bu durum. Düzenli bir serotonin salgısı için stresten uzak durmak, dengeli ve düzenli beslenmek gerek. Evet, şurada depresyona sebebiyet verebilir diyordu. Kapalı ortamlarda çalışan insanlarda depresyon görülme ihtimalinin daha fazla olacağı söylenebilir. Evet, karanlıkta salgısı azalıyormuş. Hormonal sistemin işleyişi çevresel faktörlerden, evet, ışık varlığına bağlı bile değişebilen bir hormon. O yüzden çevresel faktörlerden de etkilenir diyebiliriz. Geldik soru otuz bire arkadaşlar. Kulağın bazı kısımları verilmiş.
İşitmeyi sağlayan mekanoreseptörler hangi kısımdadır? Şimdi şöyle bakalım. Bu birle gösterilen kısım kulak yoludur arkadaşlar. iki ile gösterilen kısım işitme kemikleridir. üç ile gösterilen kısım yarım daire kanallarıdır. Yani denge merkezimizdir. dört ile gösterilen kısım şeklinden de anlayacağımız üzere salyangozdur. beş ile gösterilen kısım da iç ve dış basıncı ayarlayan, soluk borumuzla da bağlantılı olan östaki borusu. Mekanoreseptörler işi, e, işitmenin olduğu bölgede bulunacak. İşitmenin gerçekleştiği kısım salyangoz olduğu için bu reseptörler dördüncü bölgede bulunacak. Soru otuz ikiye baktığımız zaman arkadaşlar, yoğun kas faaliyeti yapmakta olan bir bireyde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Kasılma tamamlanınca kalsiyum iyonları aktif taşımayla sarkoplazmik retikulum neydi? Sarkoplazmik retikulum E'de kalsiyumun depolandığı yerde görevi bitince geri dönecek, doğru. Sarkolemma üzerindeki sarkolemma yine kasın hücre zarının kendi adıydı. Sodyum kanallarının açılmasıyla hücreye çok miktarda sodyum iyonlarının girmesi. Evet, bu zaten işte polarizasyon, depolarizasyon ve repolarizasyon durumuyla alakalıydı. Yani sinirsel iletimle ki kasta sinirsel bir faaliyetle uyarılıyordu. Kas hücrelerin hem kasılması hem de gevşemesi sırasında A T P kullanılması. Evet, kas sarsını oluşturan kas tonusu, kasılma, gevşeme ve dinlenme evrelerinde A T P kullanılır. Artan oksijen ihtiyacının karşılanması için, karşılanması için kandan aktif taşıma ile karbondioksit, oksijen gibi gazların tek taşınım yolu neydi arkadaşlar? Difüzyon olayıydı. O yüzden aktif taşıma diye bir durum söz konusu değil. Kas hücrelerindeki kreatin fosfat molekülü miktarının azalması. Evet, A T P ihtiyacı için ne yapacak? Kreatin fosfat molekülü A D P ile birleşecek. Fosfat daha doğrusu A D P ile birleşecek. Kreatin dinlenme halinde tekrar fosfatla bağlanmak için beklerken A D P'de fosfatı alarak A T P'ye dönüşecek ve enerji için var olan olması gereken molekül üretilmiş olacak. Soru otuz üçe geldiğimizde arkadaşlar, Şilomikronların sindirim sisteminden kalbe kadar taşınmasında hangisinin görev yapmasına gerek yoktur? Üstteki bilgi şilomikronların oluşumuyla alakalı arkadaşlar. Yağlar suda çözünemediği halde şilomikronlar suda çözülebilir özellikle. Yani daha rahat taşınmasını sağlıyor. Yağ asidi ve gliserolün etrafının e, proteinlerle birlikte sarılması, işte trifosfolipid olabilir, kolesterol olur, özel proteinler olur. Bunların sarılmasıyla tekrar trigliseritlere dönmesidir aslında. Biz biliyoruz ki yağlar ve yağ içerikli olan A D E K vitaminleri kan sistemiyle değil de lenf damarları ile taşınır. Aslında soru şu: aşağıdaki damarlardan hangisi lenf sistemine ait değildir? Bunun farklı bir yolla sorulmuş hali. Göğüs lenf kanalı lenfe ait, adı üstünde lenf dediği için lenfe ait bir yapıdır. Sağ köprücük altı toplar damarı. Bu dolaşım sistemine aittir. Lenfte taşınan moleküllerin kana karıştığı ilk yerdir. Lenf damarında ne yoktu arkadaşlar? Kan yok. Ama bu maddelerin bir yerde kana karışıp kalbe gelmesi lazım. İşte bu da dolaşım sistemine ilk katıldığı yer. Altana toplar damar kalbe alttan giriş yapan, vücudun alt kısımlarından taşınan maddeleri e, getiren damarın kalbe giriş yapmasını sağlar. Peke sarnıcı yine lenfe ait bir sistemdir. O yüzden cevabımız C'de verilmiştir. otuz dördüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar, çok sayıda nöron arasında farklı tip bağlantılar bulunabilir. Bir grup nöron arasındaki bağlantıları gösteren bir şema verilmiş. Bu şemaya göre demiş arkadaşlar, e, hangi yorumları yapabiliriz? iki numaralı nörona gelen uyartı çok sayıda nörona aktarılabilir. Evet, bakın ikiye gelmiş, üçe, dörde, beşe ve uyartıyı göndermiş. Doğru. bir numaralı nöronun akson ucu sadece iki numaralı nöronla doğrudan impuls. Evet, bakın birin aksonu ikinin dendritiyle bağlantı kurmuş. Yani sadece ikiye uyartı götürmüş. Vücutta bir nörona gelen tek bir uyarı nöronlar arası bölge bağlan nöronlar arası özel bağlantılarla çoğaltılarak daha geniş bir bölge iletilebilir. Evet, bir ikiye göndermiş, iki, üç, dört ve beşe göndermiş. O yüzden bu yorumu yapabiliriz. Farklı kaynaklardan gelen çok sayıda uyarı tek bir nöronda toplanarak ilişkilendirilebilir. Bu şemadan bunu anlayamayız arkadaşlar. Bir kaynaktan gelen bir uyartı var. Başka bir kaynağa aktarılıyor. Daha sonra bu uyartı farklı nöronlara aktarılıyor. Yani çoktan gelip tek bir noktada birleşmesine ilişkin bir bilgi söz konusu değil. O yüzden doğru seçeneğimiz D'de verilmiştir.
Soru otuz beşe baktığımız zaman kan doku ile doku sıvısı arasında madde alışverişi kılcal damarlar aracılığıyla gerçekleşir. Bunu Starling hipotezi ile açıklamıştık arkadaşlar. Soru demiş ki, kılcal damarlarda madde alışverişi sırasında gerçekleşen olaylarla ilgili verilen açıklamalardan hangisi doğrudur? Genel olarak kılcal damarlardan doku sıvısına geçen toplam madde miktarı, doku sıvısından kılcal damara geçen toplam madde miktarından daha fazladır. Bu kan basıncı ve ozmotik basınçla ilişkili arkadaşlar. Kılcal kan damarının atar damar ucuna yakın bölgesinde kan basıncı daha yüksek. Bu da maddenin doku sıvısına geçmesini sağlıyordu. Ama toplar damar ucuna doğru ozmotik basınç kan basıncından daha yüksek oluyor. Bu da emilimi sağlıyordu. Kan basıncının etkisi daha kuvvetli olduğu için bu öncül doğrudur. Yani süzülme daha fazla miktarda gerçekleşir. Her zaman kılcal damarın toplar damar ucuna yakın bölgesinde kılcal damara doğru geçen madde miktarı, kılcal damarın atar damar ucuna yakın bölgesinden kılcal damara geçen madde miktarından azdır demiş. Ee, şimdi burada arkadaşlar toplar damar ve atar damar dediğimiz yapıda atar damardan gelen madde doku sıvısına, doku sıvısındaki madde toplar damara doğru geçiş sağlamış olacak. O yüzden ki biyolojide her zaman kesinlikle tamamen bu ifadeler biraz düşünülmesi gereken ifadeler, doğru değil. Kılcal damarda madde alışverişinin gerçekleşmesinde kan basıncı ve protein ozmotik basıncı etkili olur. Evet, zaten şurada ilk öncülde bahsetmiştim. Oksijen, karbondioksit, tuzlar, glikoz, amino asit, laktik asit, üre gibi maddeler kılcal damardan doku sıvısına geçebilirken alyuvar doku sıvısına geçemez. Evet, alyuvar bir kan doku hücresidir. Hücreler madde dışına doğru hareket edemezler. O yüzden doğru seçeneğimiz D'de verilmiştir. otuz altıncı soruya geldiğimiz zaman solunum sisteminde burun, yutak, gırtlak, soluk borusundan oluşan bölüme üst solunum yolu denir. Bu yapılar görevlerinden hangilerinin gerçekleşmesine etkili değildir? Dış ortamdaki havanın alınması, akciğere kadar taşınması. Evet, bu sistemler direkt olarak görevlerinden bir tanesi ve en önemli kısmı burasıdır. Havanın nemlendirilmesi ve ısıtılması bulunda, bulunda, burunda bulunan e, mukoza ve kıllar bunu sağlayacak. Salgılanan mukus ile havadaki parçacıkların tutulması ve temizlenmesi. Evet, hem kıl hem mukus bunu sağlar. Solunum sistemi ile kan arasındaki oksijen karbondioksit alışverişinin gerçekleştirilmesi. Burası alveoller ve kılcal kan damarı arasındaki olaydır arkadaşlar. Yani üst solunum yolunun böyle bir görevi yoktur.
Bir nefronla ilişkili damarlar aşağıda gösterilmiştir arkadaşlar. Demiş ki bu damarlarla ilgili ifadelerden hangisi e, doğrudur demiş. Şimdi buraya nefronu saran kılcallarda madde geçişi daima nefron kanalcıklarından kılcal damara doğru olmak üzere tek yönlüdür demiş. Şimdi bu soruya baktığımız zaman arkadaşlar e, kanın akışı evet tek yönlü ama madde geçişi çift yönlü gerçekleşir. Yani getirici ve götürücü atar damarlardan buradaki kanallara doğru geçerken dam, kanallarda yararlı olan vücuda geri kazandırılması gereken maddeler de buradaki etraftaki kılcal kan damarlarına doğru e, geçiş yapacaktır. O yüzden bu bilgimiz yanlış verilmiştir. Glomerulus boyunca ilerleyen kandaki su ve çözülmüş madde miktarında sürekli azalma görülür. Evet, neden? Çünkü yararlı olan her şeyi su dahil geri emiyoruz. Yani şuradaki idrar toplama kanalında dahi geri emilim gerçekleşiyor. Getirici damarın birim hacimde içerdiği su miktarı götürücü damardan daha fazladır. Evet, işte yüz birimlik su atar damardan nefrona doğru geçtiyse bunun bir miktarı da geri emilecek. Ama bir miktarı da idrarla birlikte atılacak. İşte yüzde ellisi attıysa yüzde ellisi emilmiştir. O yüzden damarda, getirici damarda yüzde yüz iken yüzde ellisi kadarı atıldı. yüzde ellisi toplar damarda diyebiliriz ya da götürücü atar damarda diyebiliriz. Böbrek toplar damarındaki kan basıncı verilen diğer damarlardan daha düşüktür. Evet, atar damar var zaten burada arkadaşlar. Atar damarın kan basıncı toplar damara göre daha yüksektir. O yüzden toplar damardaki basınç daha düşüktür diyebiliriz. Doğru seçeneğimiz E. otuz sekizinci sorumuza baktığımızda yetişkin bir erkeğin testislerinde aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Spermatogonyumlar spermle ilişkili bulunur. İkincil spermatit hücreleri bu e, spermatogenezlerde işte öncül hücreler ve sonradan oluşan hücreler diyebiliriz. Sertoli hücreleri ve Leydig hücreleri spermi oluşturan, e, spermin olgunlaşmasını sağlayan ya da testosteron hormonunun üretilmesini sağlayan hücreler, folikül hücreleri dişiye ait olan yumurta ana hücrelerinin bulunduğu yapıdır. O yüzden doğru seçeneğimiz C.
otuz dokuza baktığımız zaman yine bir ekosistem, ekoloji sorusu. Bir ekosistemin doğal bitki veya hayvan çeşitliliği içerisinde, içinde olmayıp bu bölgeye dışarıdan gelerek yerleşen, ekosistemdeki yerli türleri baskılayıp çevresel ve ekonomik zararlara neden olan yeni türlere istilacı türler adı verilir. Genel olarak yüksek biyolojik çeşitliliğe sahip ekosistemler doğal yayılım sınırları içine yerleşen istilacı türlere karşı daha fazla direnç gösterir. Çünkü çeşidin çok olduğu komünitelerde her canlı türü daha fazla kaynak yakalayarak istilacı türlere kalan kaynak oranının ve hayatta kalma şanslarını azaltıyormuş. Buna göre hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bir ekosistemin biyolojik çeşitliliğinin zengin oluşu bu ekosistemde sürdürülebilirliği olumlu etkiler. Evet, diyor ki fazlaysa istilacı türler yerleşemez ve doğal şekliyle devam eder. Doğru. İstilacı türlerin çoğunun ancak belirli yaşam alanlarında varlıklarını sürdürebilen endemik türler olduğu söylenebilir. Endemizmle alakalı hiçbir bilgi yok. O yüzden bu yorumu yapamayız. Komünitelerin kendine özgü belirli bir tür bileşimi bulunur. Bu türler arasındaki dengenin korunması önemlidir. Evet, fazlalığı hatta istilacı türleri uzaklaştırıyor. İnsanların doğaya müdahaleleriyle habitatlara zarar vermeleri, e, türleri doğal yaşam alanlarından ayırmaya zorlayarak istilacı tür sayısında artışa neden olabilir. Evet, ekolojik niş değişirse türler farklı bir bölgeye geçiş yapmak zorunda kalabilir. Orada olmayan bir tür oraya giderse istilacı tür olarak adlandırılır. Bu sebeple bu yorumu da bu çıkarımı da yapabiliriz. Cevabımız D. kırkıncı ve son sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, insanda sinir sisteminin yapısı, işleyişiyle ilgili temel bilgilere sahip olan bir öğrencinin aşağıdaki yorumlardan hangisini yapması doğru olmaz demiş. Merkezi sinir sistemi yani beyin ve omurilik ara ve motor nöronlardan oluşur. Evet, doğru. Ara nöron gelen uyartıya cevap oluşturan, motor nöronu bu cevabı efektör organa ileten nörondu. Beyin ve omurilik meninges adı verilen üç katlı zar sistemi ile kuşatılmıştır. Doğru, omurilikte de aynı zar sistemi var. Sinir sistemini oluşturan sinir doku vücuttaki yenilenme ve bölünme hızı en yüksek olan sinir doku bölünme yeteneği olmayan dokulardan bir tanesidir. Çevresel sinir sistemi beyin ve omurilikten çıkan sinirler ile bunlarla bağlantılı ganglionlardan yani yardımcı hücrelerden oluşur diyor. Doğru. Bir nöron eşik değerden küçük şiddetteki uyarılara hiç cevap vermezken eşik değer ve daha büyük şiddetteki uyarılara hep aynı şekilde şiddet verir. Evet, ya hep ya hiç prensibiydi burada anlatılan. O yüzden doğru seçeneğimiz C.